Hayırlı uğurlu eder inşallah. Eminim ki Cenab-ı Allah'ın izniyle Bayındır Ülkü Ocağı'nda yetişen kardeşlerimiz, yetişecek olan kardeşlerimiz bu şanlı bayrağı Türkiye'nin her yerinde onurla, gururla dalgalandıracaklardır. Buradan çıkan kardeşlerimiz Allah'ın izniyle milletimizin kanayan yaralarına gereken ilgi ve alakayı gösterecek ve muasır yarınların kapısını aralayacaktır arkadaşlar. Ülkü Ocakları ilim yuvasıdır, irfan yuvasıdır ve Ülkü Ocakları bütün Türk gençliğinin yuvasıdır değerli arkadaşlarım. Sözlerimi sonlandırmadan önce iki mesele üzerinde de kısaca açıklamada bulunmak istiyorum Sayın Başkanımın affına sığınarak. Malum halinizdir ki etnik zehri, bölücülük zehrini Türk milletine zerk etmek isteyen bir takım zevat memleketin bölünmesi için memleketin askerine, polisine, öğretmenine, kundaktaki bebeğine kurşun sıkan katillerin elini ve ayağını öpmekten bahsediyor. Bunu elbette ki esefle kınıyoruz değerli dava arkadaşlarım. Biz büyük Türk milletiyiz. Tarihte büyük Türk milletinin elini öpen pek çok şahsa, pek çok krala, pek çok papaya denk gel tarih görmüştür ama hiçbir zaman Türk milletinin el ayak öptüğü görülmemiştir. Türk milleti el ayak öpmez arkadaşlar. Son olarak da Sayın Genel Başkanımızın dün yapmış olduğu bir açıklama var. Açıklama İncirlik hava üstünde Amerikalı askerlerin geçtiğimiz günlerde bir mescide saldırıda bulundukları, caminin kapısını ve camlarını kırdıkları ve Kur'an-ı Kerim'i tahrip ettikleri üzerineydi. Meseleyle alakalı Genelkurmay Başkanı da açıklama yaptı ve mescidin tahrip edildiğini, camlarının çerçevelerinin kırıldığını söyledi. Ama ne yazık ki hiçbir ulusal medya bu haberi göstermedi. Sayın Genel Başkanımızın yaptık, yapmış olduğu bu açıklamayı da göstermediler. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Başımıza bela ettiğiniz bu vatandaşlar kimin eseri ise o buna sahip çıksın ve bunun hesabını versin. Savaşınız da, NATO'nuz da, Patriot'unuz da, Johnny'niz de yerin dibine girsin. Kur'an'a uzanan eller kırılsın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize. Çok selamlarımı iletiyorum hepinize. Allah hepinizden razı olsun. Muhterem İl Başkanımı mikrofona arz ediyorum.